Merhabalar efendim. Hazreti Ömer radıyallahu anh Rum padişahına adam gönderip dine davet eyledi. Rum padişahı da kıymetli hediyeler ile elçi gönderdi. Elçi Medine-i Münevvere'ye geldi, hediyesini alıp Hazreti Ömer ile buluşulduğu mahalde Hazreti Ömer bir kadıncağızın duvarını yapıyordu. O halde iken haber verdiler. Rum padişahının elçisi geldi, emiriniz nerededir dedi. Söyleyin gelsin. Ellerinizi yıkayıp bir yerde otursanız olmaz mı dediler Hazreti Ömer'in yardımcıları. Elleri çamurluydu. Elçiyi çağırdı, Hazreti Ömer'le buluştular. Elçi Hazreti Ömer'i bu halde görüp dedi ki, Arap padişahı bu mudur? Eğer böyle olduğunu bilseydim gelmezdim. Rum padişahı da beni buraya göndermezdi. Hazreti Ömer iki mübarek parmağını işaret ederek buyurdu ki, eğer göndermeseydi onun iki gözünü çıkarırdım. Tarihçiler yazarlar ki meğer Hazreti Ömer böyle işaret ettiği gibi Rum padişahının oturduğu yerde iki gözü birden balçığa, çamura efendim gark olmuş, yapışıp kalmış. Her ne kadar uğraştılar ise o çamuru gidermek mümkün olmamış. Hoşça kalınız efendim.